Bire1vs kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Call of Duty 2. Dünya Savaşı'nın Battle of the Bulge adlı görevini yapacağız. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
6 weeks now since Turner was killed and I got promoted. It's Christmas. We're digging into the Ardennes forest in Belgium. So cold. With Turner gone, we lost our protector. Paul, all I wanted was to come home a hero. Now that Pearson's in charge, I may not come home at all.
Merry Christmas, Turner. Oh, and Turner. Pearson made Farm Boy over here a corporal. I wonder what you think of that.
Probably that you're the same old sack of shit, Aiello.
This ain't the time. To Turner.
Turner.
To Turner! Lucky son of a bitch. You're always first, right? Keep eyeballing me. Yeah, get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through, you're gonna be on the front line defending it. And Turner's not gonna be there. Easy! Easy. You're corporal now, huh? You see how fucking easy it is. Go on. Give me an excuse. Yeah, that's what I thought. 6 years I served with that man. 6. Merry fucking Christmas.
Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine. Now all we gotta do is survive the cold and Pearson.
Nice boots, College. They look new.
Yeah. Poached them off some replacement. The poor kid froze to death.
Pearson wasn't so stingy with requisitions, I wouldn't have to steal.
It's okay. They weren't doing the replacement any good.
Where's that farm kid I used to know?
You see him, give me a holler.
Hell of a Christmas, eh, fellas?
Oh, yeah. Yeah. Why would I want to be cuddled up by a nice warm fire with my gal when I could be freezing my ass off with you bastards?
Oh, shit. Incoming.
Aiello, get back on that MG.
Yes, Sergeant.
Sergeant, any extra coats or blankets?
You look just fine to me. East dugout got hit all night. Grab an ammo box, you're gonna resupply him.
I take that ammo. Aiello's gonna run dry.
Well, then I guess you better make every goddamn shot count.
Evet, karakterimiz kalkıyor. Bu ne abi? Silah mühimmat mı? Aynen. Oha lan, bayağı hızlı. Arkadaşlar silah olmayınca bayağı hızlı gidiyor.
Put me within a mile.
Deliver the ammo box.
Daniels, what are you doing in this neck of the woods?
Got some ammo, fellas.
Looky here. It's a regular old Saint Nick.
Kanka ben nereye bırakacağım bunu bir? Ha, şuraya.
What'd you bring us? Chocolate? My socks?
Shit! Krauts over the hill, 12 o'clock.
Ne oldu lan? Gelen mi var? Aha.
Daniels, take him out.
Ulan son anda yattı. Lan Martinez çek kafanı.
Guns clear. Was that it? Scan for more.
Galiba ben buradayım, savaşacağım da. Ben de şuraya geçeyim abi.
There's another.
Bu kadar mı?
What the hell was that all about?
Was that us? He's gone. He's gonna be reporting back.
Bir dakika.
You better go check in if you
Silahlarımızı tanıyalım. M1 Garand L Enfield. Pearson'a rapor ver mi diyor? Ne diyor bu report? Rapor et. Pearson'a rapor et.
Oh, Corporal. I got a treat for you. This is Howard.
Pleased to make your acquaintance.
Sorry, I didn't expect
To work alongside such a fine engineer.
Howard was part of the company that took the ridge. I can't believe they let him fight.
Oh yeah, they even let us die. Now, when this convoy rolls through, Krauts are gonna unleash hell.
Thought we had reserves coming.
We are the reserves.
Sergeant, we should call in air support.
Look at that.
Daniels here just remembered he was a corporal.
Radio's working now.
Yeah, I wouldn't count on any help. Our flyboys got their hands full.
Now we just got to make sure these guys get to the Rhine.
Yeah, if there are any bridges left. I got ammo and boots. Merry Christmas, fellas.
Oha lan.
Daniels, let's move! Right behind you!
Kanka sığınaklar var mı? Sığınak gibi bir şey. Oğlum bu ne lan?
I think it's over. You all right? I'll live. They're softening us up for an attack.
We need to find Pearson.
Kanka ben niye kalkamıyorum?
This way.
Heh.
Kraut armor's inbound and they cut our lines.
There's a radio in old CP. You provide fire support, I'll get it working.
That CP's on top of the enemy.
Hey, you're a corporal now, goddammit! Start acting like one!
You can't expect us to go out there with him.
You're from Queens. Nothing new.
If you say so.
Hey! I was an NCO. Gave up my stripes to be here. Now we need to move. Now!
Lead the way.
What's going topsy-turvy?
Wait until I punch you in her nose.
Hey, you get it done.
Howard dies, we're all screwed.
Howard Diaz.
Let's go. Krauts are coming. Enemy infantry coming from the woods.
Get to the radio! Daniel, help me get this radio.
Kanka çıkmıyor ki. Heh.
I got it! It's shot to hell! It's gonna take some time. Keep him occupied. Enemy near the tree line.
Oğlum gelmişler lan.
The tree line!
Lan nereye düştük böyle?
Cover me!
Bir can basacağım. Gördüm seni.
We're staying ducked out here.
Keep Howard safe!
Bu gitti abi.
Daniel, I need more time!
Howard, you gotta hurry!
Abi siz bir bomba alırsınız.
Lob it a grenade!
Coming from the woods!
Abi can bas, can bas. Şöyle aralardan maralardan vurabiliyor muyum acaba? Görürsem vururum.
Howard, get down! First aid kit's ready. All right, it's working.
Sen
Call for air support.
şöyle yat abi aşağı.
Daniels, make the call.
Kanka hemen arayalım.
Rover Joe, Rover Joe, this is Dagwood White 5 requesting close air support.
Kimi arayacaksak.
Over.
Air support diyor.
Copy that, Dagwood White 5.
Oğlum galiba uçak kullanacağım.
Air support is already tasked with heavy bomber support. ETA unknown. 509, this is Command. We've got an emergency request for close air support. Pull your squad once you've reached the target area.
Copy, Command. We'll adjust once these heavies are safe.
Oo, ne çok uçak var lan.
Course change complete. We're 3 minutes out from target location. Let's keep these heavies clean. Coming up on anti-aircraft fire. Taking evasive maneuvers to avoid flak.
Mouse yukarı, aşağı, sol, sağ. Bunlar tamam abi.
Hold formation. Stay tight to the big birds.
Reverse your control flying. Hayır.
Let's get near the front of the flight group.
W'ye basınca hızlı gidiyormuşuz. S'ye basınca yavaşlıyor. Tamam abi, bunlar klasik W, A, S, D tuşları.
Looks like the flak is Your eyes peeled for crowd. Bandit inbound, 2 o'clock high.
Evet, düşmanlar geldi.
I see him, I see him. Let's keep them off those bombers. Break formation.
Peki nasıl ateş edeceğim dayı? Heh, tamam.
9 o'clock, coming in fast.
Sol klikle ateş ediyorum. Oha lan. Şunu abi acilen patlatmam lazım. Tamam, bir gitti dayı.
Right, right, hard right.
Gördüm seni. Oha lan, uçağın içinden geçtik. Abi bu ne? Kontrolü kaybettim. Şöyle güdümlü füze yok muydu ya? Tamam abi, bu da tamam. Bu da tamam. Sen.
Arkadaşlar göründüğü gibi gerçekten kolay değil. Yani özellikle hem uçurup hem ateş etmek bayağı bir zor. Lan sen bir öl artık be. Tamam abi. Evet. Bunlar bu kadar. Bu kadar mıydı görev? Daha yok mu lan? Bayağı sevdim ben. Sanırım böyle... Bu ne? Ha, bu bizden. Yani hepsi bizden de galiba bunu mu takip edeceğiz acaba? Ne bir follow mollow da yazmıyor. İnsan bir follow der, bir şey der, bir yere git der. Yani şu an nereye gittiğim hakkında hiçbir ufak fikrim yok. Sadece random gidiyorum yani.
Skies are clear. 10 miles out to target.
Warning. Çok yükseldik galiba, onu söyledi aynen. Aşağı mı ineceğiz acaba? Aa, yeni düşmanlar geldi. Bence bir tanesi bile vurmadı. Evet, onda bir yangın çıkardık abi. Dön oğlum artık ya. Yalnız ben de bayağı bir hasar yedim. Evet. Bu da tamam. 10. 10 tane uçak varmış. Abi 3'ünü düşürmüşüz. Kalmış 7. Evet, seni de gördüm abi. Soldasın. Geliyorum. Tabi uçak dönerse geleceğiz. Oğlum bana da bayağı vuruyorlar lan. Lan. Hadi oğlum. Ulan çok gittik, çok gittik. Arkadaşlar ters takla atarsak kurtarma şansımız olmayabilir. O yüzden abi takla atmamaya çalışıyorum. Lan. Oğlum bu nasıl bir şeymiş? Yalnız profesyonel abi, bak bu kadar gittiğine göre. Evet, aha. Hemen önümde bir düşman daha. Bu da tamam abi. Evet, bu 10 taneyi de bitirdik. Başka gelen var mı abi? Bak bak, içinden geçecektim de geçemedim.
Cut the chatter and form up on me.
Warning Desing sola dön diyor abi. Aynen, follow.
Command, this is 509.
Şu an karşıdaki uçağı takip edeceğiz.
Heavies that are ready for air support.
Edelim abi, sıkıntı yok.
509. We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th Armored Division.
Galiba orayı görev otomatik takip edecek.
Over.
Benim bitti sanırım. İşim burada.
We're getting overrun! Where the hell is that air support?
Stand by, Dagwood White 5. Aircraft inbound, 50 miles out. Over.
Evet abi. Oha lan oha. Adam abi için içinden vurdu be. Ben nereye gideceğim? Şuraya karşıya gideceğim. Bir can basayım abi. Öldürme, vurma. Allah cezanızı versin be. Ben abi kanka bana can ver kanka, oturma. Zaten oturmaya gelmişsiniz. Lan oğlum çüş ya. Can daha yeni. Oha. Gerçekten oha. Sen mi söylüyorum ya? Bu nedir abi? Bak hala vuruyor. Kanka yat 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 yat. Şunu alsam. Şu mu bana vuruyor ya? Kanka ben burayı nasıl geçeceğim? Kanka bir dakika bırak şunu. Bir cam basayım abi. Evet. Ulan senin... Kanka bir dakika. Zusman kanka neredesin? Ta ileride.
Give me the position!
Kanka bana can ver kanka. Acil can ver. Sen bir yat. Oğlum. Oğlum tek asker ben miyim? Niye herkes bana ateş ediyor ya? Aha roket. Bunu acilen öldürmem lazımdı da öldüremedik. Sen bir sakat ol abi. Şöyle daha bir düşersin. Ne diyor abi? Get to left flank diyor. Oğlum savaşın ortasında Prison'la mı konuş? Ha yok tamam.
Has can I do? Ya saçmalık abi ya. Ya vallahi saçmalık. Defend your tanks. Ulan ben daha kendimi koruyamıyorum. Tankı nasıl koruyacağım? Saçmalamayın. Sen şu silahı bir versene diyecektim. Şu işaretler acaba sıkıntılı olabilir aynen. Sen de bir yat abi aşağı. Sen de bir öl. Sen öldün mü? Kanka bir mermi aha. Buraya roket attırsak ne olur? 10 numara olur hem de ne olacak? Neredesin lan?
I need target smoke, ILO.
Kanka.
How about we wait for a target?
Aman verme abi roketi. M'ye basınca arkadaşlar çalışmıyor. Roketi almak için normalde basıyorduk.
Got the target smoke.
Direkt veriyordu. Kill diyor. Kill abi. Tamam, öldürdük onu da. Biraz rahatladık gibi. Şu an bana ateş eden yok. Hemen abi hepsini indireceğim. Hızlı bir şekilde. Sen de bir düş abi. Sen nereye geliyorsun? Tamam tamam tamam. Tamam, şu an bütün hedefleri üstüme çektim muhtemelen. Çünkü bana ateş ettiler. Evet abi, burası da bu kadar. Lan adam düşmüş, kaldırmıyorsunuz ya.
You'll be all right. Kraut infantry!
Ayıptır. Şöyle hafif 2 metre şöyle sola abi cover'a çekeceksin.
Hang in there, buddy.
Adam direkt kalkacak abi. Niye kaldırmıyorsun? Kanka sen vermiyorsun. Sen kit ver kanka.
Use some help.
On it.
N'ye basınca normalde abi kiti hemen veriyor süre dolmuşsa. Bir de süre bekliyoruz yani. Savaşın ortasında süre bekliyoruz. Saçmalık.
Movement in the tree! Heavy armor! We're gonna need more
Oha, panzer geldi. Kanka roket yok mu roket? Bu ne? Ben de sıkayım, bir işe yaramayacak. Yaramayacak abi. Hiçbir işe de yaramayacak. Kanka sis attılar. Geçmiş olsun. Şimdi burası adam mı kaynayacak? Tabii ki de, başka ne olacak ki? Oğlum ya. Ölsen daha iyi. Öl daha iyi. Hiçbir bok yaptığın yok. Orada durmuşsun sadece. Kanka. Geberin. Yalnız var ya, biz ölmezsek var ya muhteşem olur, tertemiz olur. Kanka sakin olun. Şimdi burası tertemiz olacak. Evet, tertemiz oldu. Ne oluyor lan? All right. Lan oğlum ben bu cana nasıl sağa gideyim? Kanka bana kit. Heh, geldi. Air Strike diyor. Al sana Air Strike kanka. Ne oldu? Aynen. Ha yok. Bir kişi daha var. Öbürü nerede? Şu mu? Al kanka sana da. Evet abi, o tankta infilak ettirdik. Ya kanka bak veriyorsun ama bari nereye atacağımızı söyle. Gözünü sevdiğim. Yani kuru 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 verme. Tank da yaşamıyor. Ha kanka tamam, o tank patlamış. Rusman. Kanka neredesin? Bana bir kit ver acilen.
Daniel, tell me that radio still works.
Affirmative.
Calling an airstrike on those tanks.
They're inside the safety
Bring it where I tell you. Proper and slow.
It's too close.
It's over. We need immediate air support to 9 fire coordinates. What are they?
913-820.
913.
2-0, go! Cover!
He's lost it! This way, Daniel!
Oğlum bir kit verseydiniz lan bari öyle koşsaydık. Lan kit vermeden koş diyorsun ya. Oyun çok saçmasın gerçekten. Follow diyor. Lan ben bu canla nasıl follow? Oha lan ne oldu? Kanka gelmeye çalışıyorum da.
Give me your pistol!
Aa, lan oğlum ben buna ne yapacağım? Introymuş lan, ben de korktum bir an, gerçek zannettim.
Ask me after my ears stop ringing.
I can't feel my hand. That's because I'm sitting on it. Oh, God.
Ulan gözlüklü kardeşimi bile yere yatırmışlar.
How long does Pearson been out of his goddamn mind?
Bu nedir ya? Bana çok böyle abi değişik bir şekilde bakıyor ya.
We're all lucky to be alive.
For now, yeah.
Kimseden korkmuyorum. Bu adam bir bakıyor korkuyorum.
Daniels, take us
Yes, sir.
And be quick about it.
Hey, I seen that look before. It's right before Kasserine. We're on our own, boys.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Sanki biraz kısa sürdü gibi ama yine bakıyorum abi 30 dakika olmuş. İyi zaman geçiyor. Evet, bu bölümde böylece bitirdik arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videoyu lütfen like butonuna basın. Yani videoya like butonuna basın. Evet, doğru kelime. Ayrıca yorumlar kısmında da abi desteklerinizi bekliyorum. İzleyen izlemeyen bütün herkese, like atan atmayan, abone olup olmayan bütün herkese teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.